Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yeni bir video paylaşacağım. Herkesin sevdiği, beğendiği Tuba Büyüküstün'den muhteşem performans geldi. Çok güzel performans sergileyen Tuba Büyüküstün'ün ilginç görüntüleri göz önünde. Dikkat çekmeye devam ediyor. Tuba Büyüküstün'den yeni görüntüler ve harika paylaşımlar için kanalımızı izleyip bizlere destek olabilirsiniz. En son ve yepyeni paylaşımlar sizler için kanalımızda olacak. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.